Aks körükleri maliyeti uygun olan ancak yırtıldığında ve görülmediğinde aksın bozulması gibi pahalı bir arızaya neden olan parçalar. Bu aks körüklerinin yırtılması durumunda içerideki yağ, gres, şu dış aks düşünülürse tekerin takıldığı bölüm burası, burada gres var. İçerisinde gres yağı var. Bu gres yağı yırtıldığında aks körüğü dışarıya çıkıyor ve yağsız kaldığı için aks, yağsız çalıştığı için bu aks kafası bozuluyor. Bunun dışında şu kısımda şanzımana giren kısım. Burada döndüğü için şöyle bilye var şurada. Burada gres yağı yok. Bunu şanzıman tarafına taktığımızda şu kısma da kelepçe gelecek. Şanzıman yağından besleniyor burası. Bu körükte yırtık olursa bu da şanzıman yağının buradan o yırtıktan dışarıya çıkması anlamına gelir. Yani şanzımanın yağ eksiltmesi anlamına gelir. Onun için bu körük de önemli. Bu körükler nasıl değiştirilir? Onunla alakalı bilgi vereceğim. Şimdi şu uç bölümde şu parça var ve bu parçanın şurada sekmanı var. Sekman şu şekilde bir sekmanı var. Bu sekmanı çıkarttığımızda bu parça buradan çıkıyor dışarıya. Daha sonra şurada bilyasının olduğunu söylemiştim. Bu bilyanın çektirilerek çıkartılması gerekiyor. Yani şu taraftan bilyeye vurarak da çıkartılabilir bu. Çünkü bunu sadece körüğünü değiştirdiğinizde, bilye ile birlikte değiştirmediğinizde buradan yağ sızıntısı olabiliyor. Onun için körüğü bilyalı almak daha mantıklı ve eski bilyeyi dolayısıyla vurarak çıkartabiliriz. Bu yeni bilyeyi de körükle birlikte buradan takınca bilyasına dayanacak bir boru şöyle geçiriyoruz buraya ve boruya vurarak bilyayı yerine kadar oturtuyoruz. Buradaki işlem bu şekilde. Tabi bu körükten önce bu körüğü buradan bilyeyi söktükten sonra önce şurada gresli olan körüğü değiştirmemiz gerekiyor. Kelepçesini ayırdık her ikisini de. Sonra buradaki körüğü buradan dışarıya aldık. Yeni körüğü önce kutunun içerisinde gres de çıkıyor. Körüğün gresi de çıkıyor. Gresi basıyoruz aksın içine. Daha sonra yeni körüğü buradan sokup getiriyoruz. Kelepçelerini bağlıyoruz. Biraz önceki anlattığım gibi sonra da buradaki bilyalı körüğü değiştiriyoruz. Şimdi bunun montajını yapacağım.
İç aksı sökerken herhangi bir mekanik bağlantı söz konusu değil. Şu körüğün kelepçesini gevşelttiğimizde bu buradan geliyor çektiğimizde. Tabi bu şanzıman yağından beslendiği için bunu söktüğümüzde aşağıya şanzıman yağından biraz inecektir. Şöyle göstereyim. Şanzıman yağından şu kadar 200-300 gram kadar çıktı. Daha sonrasında şanzımana yağ eklemek gerekecek. Onun için altına sökerken bir şey koymak lazım yağın dökülmesi için. Aksı nasıl çıkartırız? Körüklerini yenilemek için. Arabamızın bijonlarını gevşelttik. Sonra aracımızı kaldırdık. Ve güvenli olması için altına takoz koyduk. Daha sonra tekerimizi alıyoruz. Fren kaliperini şu an sökülü. İki tane fren kaliperinin şu nokta ve şu nokta iki tane cıvatası var. Şu şekilde. Onları söküp şu pozisyonda olan fren kaliperini alıyoruz buradan. Daha sonra bu aksın ucundaki büyük cıvatayı lokma takarak ve uzun kol takarak gevşetiyoruz ve söküyoruz. Daha sonra şu disk üzerindeki şunları alıyoruz. Disk sıkışık bir durumda olacaktır. Biraz çekiçle tıklatarak diski buradan alıyoruz. Porya burası da. Porya içinde şöyle amasöre iki adet bağlantı var. Buradaki cıvataları söküyoruz. Şu an sökülü. Bunları çıkartacağım. O iki cıvatayı oradan aldıktan sonra porya çıkar oradan ve şu şekilde poryayı da sökmüş olduk. Artık mekanik bağlantısı kalmadı. Körüğün kelepçesi var. Körüğün kelepçesini çıkarttığımızda, asıldığımızda bu gelecek buradan. Aks gelecek.